Merhaba arkadaşlar, ben Burak Ertan. Bugün Trendyol eğitimiyle karşınızdayım. İlk eğitimimiz Trendyol, pazar yerlerindeki en önemli, en çok trafik alan, en çok tedarikçi ve ürün çeşidine sahip platformla startımızı vereceğiz. Neden ilk Trendyol'u tercih ettik eğitimlerimizde? Çünkü incelediğimiz zaman, istatistiklere ve verilere baktığımız zaman sektördeki pazar payını en çok alan, neredeyse arkadaşlar tüm pazar yerleriyle bütün pazar yerlerini içine dahil ettiğimizde, bir inceleme yaptığımızda pasta payının %75'ini neredeyse Trendyol aldığını gözlemlemekteyiz. Tabii ki bu da bizi Trendyol'a eğilimimizi daha da önemli kılmakta, daha da farklılaştırmakta. Tabii ki diğer platformlar, diğer pazar yerleri, GittiGidiyor, N11, Hepsiburada, Amazon gibi çok kuvvetli diğer pazar yerleri de bizim için çok değerli, çok önemli ama en etkili satış yapabileceğimiz, en fazla ciro sağlayabileceğimiz ve birçok aksiyon yapabileceğimiz en önemli platformla başlamak istedim. Bunun adı Trendyol. Trendyol arkadaşlar gerçekten yönetilmesi gereken, üstüne eğilmesi gereken, profesyonel bir yönetim gerektiren bir platform olduğunu öncelikle bilmemiz gerekiyor. Burası bizim pasif gelir elde edebileceğimiz bir yer, bir alan, bir online satış kanalı olarak görmemiz hata olur. Kesinlikle hata olur. Çünkü Trendyol'a gerçekten eğilebilirsek, buradaki yönetimimizi, stratejilerimizi profesyonel bir şekilde, profesyonel halde getirebilirsek arkadaşlar, buradan çok ciddi cirolar sağlayabildiğimiz gibi markamıza ve firmamıza yönlendirebileceğimiz aynı zamanda trafik de demek olabiliyor bu. Yani bunu biraz açacak olursak, Trendyol sadece satış olarak mı bize katkısı var markamıza ve firmamıza? Arkadaşlar Trendyol gerçekten devasa bir trafik çeken bir platform. Tabii ki bunun markamızın bilinirliğine aynı şekilde katkısı olduğu gibi bir online sitemiz varsa oraya çekebileceğimiz, yönlendirebileceğimiz de trafik demek oluyor bu. Yani Trendyol'daki satın alma davranışlarını incelediğimiz zaman buradaki kişiler Trendyol dışında o marka üzerinde de arama yapıp online sitesi varsa oraya da yönlenebiliyor. Bu da tabii ki bizim kendi sitemize de çekmiş olduğumuz trafik demek oluyor. Marka bilinirliğimize de bir katkı demek oluyor. Ama biz tabii ki bu dersimizi ağırlıklı olarak öğrenmemiz gereken konu Trendyol'da ne satabiliriz?
Trendyol'daki prosedürler neler? Etkili satış yapabilme yöntemleri neler? Dikkat etmemiz gereken hususlar, konular neler? Ve bununla beraber arkadaşlar tabii ki burada ürün gamımız varsa ya da imalatını yapıyorsak ya da ithalatını yapıyorsak ya da herhangi bir ürün kafamızda henüz yoksa, biz sadece yeni bir girişimciysek ve buradan satış yapmak istiyorsak da nasıl başlamalıyız ve nereden başlamalıyız konusunu tamamıyla öğrenebileceğimiz kapsamlı bir eğitim bizi bekliyor arkadaşlar. Öncelikle neler öğreneceğiz? Konu başlıklarımız neler? Bunlarla dersimize başlayacağız. Sonra hızlı bir şekilde de konularımızı teker teker görüyor olacağız. Şimdi arkadaşlar hemen sunumumuza devam edelim. Neler bizi bekliyor? Hangi konular bizi bekliyor? Tek tek arkadaşlar bunları da hemen incelemiş olalım. Şimdi arkadaşlar neler öğreneceğiz kısmı, öncelikle neden Trendyol'u tercih etmeliyiz? Bu kadar çeşitli satış kanalları varken öncelikle neden Trendyol? Buna bir bakmamız lazım. Tabii ki bu konuda bize istatistikler doğru cevabı verecektir. Ben her zaman söylemiş olduğum bir şey var. Hangi işe girerseniz girin. Hangi kanalları, satış kanallarını, pazarlama kanallarını kullanacaksınız kullanın arkadaşlar. Öncelikle analiz. Yani ezbere bir iş yapmamamız gerekiyor. Analiz çok önemli. Bizim hitap edeceğimiz sektör pazar, aynı zamanda platform. Bunların analizini yaparak işe başlamamız lazım. Ki doğru adımlarla, doğru stratejilerle yola koyulalım. O yüzden öncelikle neden Trendyol'u tercih etmemiz gerektiğiyle konularımıza başlamış olacağız. Sonrasında Trendyol'da satıcı hesabı nasıl oluşturulur? Burada beraber hesap açacağız. Yani en başından Trendyol'da start verirken satıcı hesabı oluşturma kısmını uygulama yaparak göreceğiz arkadaşlar. Bir sonraki konumuz püf noktaları ve yaşanılan deneyimler. Bu çok önemli. Neden önemli? Size bu eğitimi herkes verebilir. Bu işi yapanların ya da eğitimcilerin birçoğu size bu konularda bilgi verebilir ama gerçekten 12 yıllık bir geçmişi olan ve birçok ürünü, birçok sektörde ve pazarda, birçok platformda satış yapmış biri olarak burada yaşadığım problemler, bu problemleri çözme noktam, sık sorulan sorular ve aynı zamanda en çok yaşanılan problemleri en hızlı çözüm noktasını benim yaşamış olduğum deneyimlerle size aktarıyor olacağım. Bu konuyu özellikle koydum ki Deneyimler benim için çok önemli çünkü. Deneyim, hatta arkadaşlar bir laf vardır. Tecrübe dediğimiz aslında hayatta yediğimiz kazıkların toplamıdır diye. İşte ben de istiyorum ki siz herhangi bir kazık yemeden, herhangi bir maddi ve zaman kaybı yaşamadan bu sorunları bilin ve çözümünü de aynı şekilde bilin. Bunları bilirsek çok daha hızlı ilerlememiz demek oluyor. Zaman bizim için çok önemli. En değerli şey zaman olduğunu bilelim arkadaşlar. Bir sonraki konumuz Trendyol'da kampanya dönemlerinde satış nasıl arttırabiliriz? Evet, dersin başında da söylemiş olduğum gibi burası gerçekten üzerine eğilmesi gereken bir platform olduğunu söylemiştim. Aynı zamanda pasif gelir olarak düşünmeyin. Burada çok aktif olmamız gerekiyor. Özellikle kampanya dönemlerinde kesinlikle çok etkili satış yapabilmek için bizim yapmamız gereken, öncelikle kendimizin yapması gereken, markamızın ve firmamızın yapması gereken çok önemli hususlar var. Bunları yapamazsak kampanya dönemini boş geçebiliriz. Bu da bizim için çok büyük bir kayıp çünkü kampanya dönemlerinde Trendyol gerçekten devasa bir trafik çekiyor, devasa satışlar yapıyor ve çok agresif bir reklam politikası izliyor. Bu da bunu kaçırmak istemeyiz tabii ki. Kimse, kimse istemez. Her marka, her firma özel hazırlanıyor kampanya dönemlerinde. Biz de bu özel hazırlanma kısmını göreceğiz aslında. Kampanya dönemlerinde nasıl hazırlanabiliriz? Ve orada gol yememek için yapmamız gereken çok önemli konular ve hususlar var. Dikkat etmemiz gereken bunlara bakacağız arkadaşlar. Buybox duymuşsunuzdur. Trendyol'da satışı, etkili satış yapabilmenin önemli yollarından biri Buybox. Buybox'ı nasıl kullanabiliriz? Buybox'taki ürünlerimiz nasıl sergilenebilir? Buradaki ürünlerimiz nasıl gözükebilir? Bunları da görüyor olacağız arkadaşlar. Evet, devam edecek olursak Trendyol'da etkili satış yapabilme yöntemleri. Bu kampanya dışında sürekli olağan bir satıştan bahsediyoruz. Burada devamlı bir tutarlı bir satışımızın olması, bunu sağlayacak etkenler neler? Bunu yapabilmem için bizim yapmamız gereken yöntemler neler? Bunları değiniyor olacağız. Aynı zamanda artık yavaş yavaş bir sonraki konumuzla beraber panel kısmına geleceğiz. Yani Trendyol panelini tanıyacağız. Bu paneli bizim çok efektif kullanmamız lazım arkadaşlar. Çok iyi bilmemiz lazım. Burada bizim çok aşina olmamız gerekiyor. Çünkü sürekli panel üzerinden işlemlerimizi gerçekleştireceğiz. O yüzden paneli açacağız. Beraber uygulama olarak aynı şekilde panelimizi görüyor ve tanıyor olacağız. Ve sonraki konumuz Trendyol'da SEO nasıl yapılır? Yani etkili satış yapma yöntemlerin en başında geliyor. Yani bir kişi Bizim hitap ettiğimiz sektör pazarda bir ürünü nasıl arar? Bu ürünü hangi kelimelerle arıyor ve bulma yoluna gidiyor? İşte biz bunu SEO olarak aynı şekilde ürün açarken nasıl yapabiliriz? Bunun çalışmasını yine uygulamalı olarak da ve görsel olarak da size sunuyor ve anlatıyor olacağım arkadaşlar. Yani ürünü öyle kafamıza göre rastgele bizim belirlediğimiz kelimelerle, anahtar kelimelerle açmak gibi bir durumumuz yok. Burada dersimin başında da anlattığım gibi profesyonel adımlarla, profesyonel bir stratejiyle ve yönetimle ilerlememiz gerekiyor. Bunun en başında da Trendyol SEO çalışması geliyor. Bu normal online sitedeki SEO ile karıştırmayalım arkadaşlar. Burada aslında başlıklar ve metinlerden bahsediyorum. Zaten dersimin içeriğinde çok daha detaya ineceğiz ve daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Ve artık bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Ürün yükleme. Artık ürünlerimizi Trendyol mağazamıza yavaş yavaş açıyor olmamız lazım. Tabii ki burada yükleme yöntemlerimiz var. Excel'de toplu atabiliriz. Bir XML'imiz varsa ki en sağlıklısı XML'le yükleme yapabiliriz ya da tek tek ürünlerimizi yükleyebiliriz ya da en garanti yol entegrasyon. Çeşitli entegrasyon firmalarıyla anlaşır ve ürünlerimizi entegrasyon üzerinden Trendyol'a aynı şekilde yükleyebiliriz, açabiliriz. Bunların her birini tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Ve bir sonraki konumuz sipariş yöntemi. Peki siparişler geldiğinde bunu nasıl yönetebiliriz? Yani bunun belirli prosedürleri var. Belirli bir gönderim zamanlaması var. Kargo operasyon kısımları var. Sipariş yönetimleri, bunlara değiniyor olacağız arkadaşlar. Evet. Sonraki konumuz ödeme ve fatura. Burada bir takip isteyen bir olayımız var. Ödeme ve fatura kısmı. Müşteriye gönderdiğimiz fatura, komisyon faturası aldığımız fatura, kargo faturaları. Buradaki kontrollü ilerlememiz çok önemli. Çünkü burada Trendyol'un bazen fazla kargo faturası kestiğini gözlemleyebiliriz. Bu yaşadığımız problemlerden biri. Bazen müşteriye fatura göndermesek yaşayacağımız sıkıntılar var. Bunların her birini, bu prosedürlerin her birini arkadaşlar bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Bu konumuzda da buna değineceğiz. Ve sonraki konumuz promosyonlar ve kuponlar. Bu alan yine aynı şekilde bizim kendi dükkanımızda kendi kampanyamızı yaratabildiğimiz bir alan. Satışlarımızın düştüğü dönemlerde özellikle aktif kullanabileceğimiz alanlardan bir tanesi. Promosyon ve kuponlar kısmını çok iyi ve etkili kullanmamız lazım. Doğru zamanlama yaparak kullanmamız lazım. Bunlardan bahsedeceğiz. Pusula kullanımı yine panelimizin içerisinde kullanmamız gereken önemli bir araç. Bu aracı nasıl kullanabiliriz? Buna bakacağız arkadaşlar. Mağaza yönetimine geleceğiz. Yani burada biliyorsunuz ki Trendyol'un bize sağlamış olduğu bir özellik var. Mağazamızı tasarlayabiliyoruz. Kendi Kurumsal kimliğimizde kendimize özgün tasarımlar yaparak burada mağazamızı yönetebiliriz. Bu çok önemli. Yine bizi kurumsal göstereceği gibi gelen kişilerin dükkanımıza güven duymasını sağlayacak. Kampanyalarımızı aynı şekilde burada sergileyebilme şansımız var. Kendimize özgü kampanyalar yapabiliyoruz. En önemlisi burayı çok canlı tutmamız lazım. Yine buna detaylı değineceğiz arkadaşlar. Ve bir sonraki konumuz da reklam yönetimi. Şimdi satışlarımızı da hızlandırmamız gerektiği dönemlerde ben Trendyol reklamlarını nasıl kullanabilirim? Buradan satışlarımı hızlandıracak destekler nasıl yapabilirim? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Reklam yönetimi de bizim için yine önemli konulardan biri. Ve satıcı desteği kullanımı, yine panel üzerinden satıcı desteğinin kullanımını göreceğiz. Ürün fiyatlandırma, ürünlerin fiyatlarını nasıl değiştirebildiğimizi, nasıl fiyatlandırmamız gerektiğini, buradaki önemli etkenlerin ne olduğunu yine değiniyor olacağız arkadaşlar. 18. konumuz satıcı puanı nasıl hesaplanır? Yani Trendyol'da etkili satış yapabilmenin, fazla satış rakamımızı arttırabilmenin en önemli konusu tabii ki bizim dükkan puanımız, satıcı puanımız diyebiliriz. Tabii ki bunun için zamana ihtiyacımız var. Bunun için birçok satış yapabilmeye ve olumlu yorum almaya ihtiyacımız var. Tabii ki olumlu yorumları alabilmek için yapmamız gereken ekstra işlemler, ekstra hızlandırmamız gereken bazı önemli hususlar var. Bunlardan bahsedeceğiz ama arkadaşlar bunlardan bahsetmeden önce Trendyol'un algoritması bir satıcının puanını nasıl hesaplıyor? Neye göre hesaplıyor? Bu algoritmayı bilirsek bizim de burada puanımızı arttıracak çalışmalar yapabilmemiz daha kolay olacaktır. Bu konuda da bunları değineceğiz. Ve Trendyol entegrasyona bakacağız. Yani bizim bir online sitemiz olabilir ya da olmayabilir. Bir ürün listemiz olabilir. Bir XML'imiz de olabilir. Biz burada entegrasyon üzerinden yürürsek bizim için faydaları neler? Öncelikle stok konusunda ve siparişlerin düşme konusunda kesinlikle entegrasyon çok çok önemli. Bizim yine işimizi kolaylaştıracak ve zamanımızı arkadaşlar daha karlı kullanmamızı sağlayabilir entegrasyonlar. Yine bunlara değineceğiz. Size önerilerim ne olacak? Ve son olarak da operasyon ve kargo Trendyol için çok önemli bir konu. Bu konuda şahit olduğum çok ciddi cezalar yiyen birçok firmada var. Gönderim süresi, operasyon kısmı, özellikle kampanya dönemlerinde biz bu operasyon yönetimi, kargo operasyon yönetimi nasıl yapabiliriz? Arkadaşlar şu bir gerçek. Milyonlarca kişi sitenize ya da mağazanıza çekebilirsiniz. Birçok satış yapabilirsiniz. Ama en önemli şey şudur arkadaşlar. Bu kadar emek, bu kadar maliyetin sonucunda verdiğiniz hizmettir. Yani O kişinin o ürünü eline aldığı süre, zaman, kalite, şeffaflık ve güvenilirlik. Bunları sağlayamazsak arkadaşlar ondan önceki tüm maliyetler, tüm yapmış olduğumuz zaman, işlem, her şey boşa gidebilir. O yüzden biz bu final kısmını, yani final kısmını, operasyon ve kargo kısmını olabildiğince hassas ve düzgün yapabilmemiz gerekiyor. En önemlisi hızlı yapabilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar online ticarete baktığımız zaman yeni bir kavram bizim karşımıza çıktı. E-ticareti biliyoruz. Elektronik ticaret dediğimiz, online ticaret dediğimiz. E-ihracatı biliyoruz, duyduk. Yani tüm dünyaya satış. Şimdi de arkadaşlar H-ticaret, yani hızlı ticaret kavramı yavaş yavaş günümüze hakim oldu. Yani bu hızlı ticaretten kastettiğimiz olabildiğince hızlı gönderim ki Amazon bunu dünyada öncüsüdür ve buradaki hizmet kalitesini ciddi artış arttırmıştır. Bu da bizim için çok ciddi bir referanstır. Tüm dünya buraya doğru gitmekte, evrimleşmekte arkadaşlar. Biz de bunu takip etmemiz gerekiyor. Eğer operasyon ve kargoyu doğru yapabilirsek, hızlı yapabilirsek, buradaki sağlayabileceğimiz memnuniyet bizim direkt satışımıza etki edecektir arkadaşlar. Bu bizim mağaza puanımızın, olumlu yorumlarımızın artması demek. Bu da arkadaşlar bize ekstra satış demektir. O yüzden bu kısma özellikle detaylı bir şekilde değiniyor olacağız. Evet, konularımız, konu başlıklarımız, bizi bekleyen konularımız bunlar ve arkadaşlar hazırsak artık konularımıza başlayalım, start verelim.